Değerli arkadaşlar, sizlere zaman zaman Türkiye'nin yaptırımlar karşısında milli ve yerli savunma sanayinde sağladığı üstünlükleri ifade ediyorum. İşte o elektrooptik kameralar üretiyoruz, motor üretiyoruz, şuyunu üretiyoruz. Biz esasında bu yaptırımlara karşı bildiğiniz piyade tüfeği ürettik birader. Yani bakın, ben kimseyi eleştirmiyorum. Gelmişi geçmişle o ilgim yok. Ben hiç de sevmiyorum Türkiye'de. En ufak bir olay oluyor. Efendim 1947'de de böyleydi falan. Boş verin bunları. Yani zamanında alınmamış önlemler bunlar. Zamanında alınmamış. Sonrasında bakılmış ki oho, millet bize piyade tüfeği bile vermiyor. Böyle bir dünyaya girmişiz bir anda. Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bordo Berelileri olarak adlandırılan göz bebeğimiz, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın paramedik eğitimlerinden gelen görüntüler var. O görüntülerde bizim özel kuvvetlerde iki tane silah gözüküyor. Milli ve yerli. Biri Mertsav'ın ürettiği MAR 556 piyade tüfeği, öbürü Sarsılmaz'ın ürettiği SAR 56 piyade tüfeği. Son yıllara kadar peki neler vardı? Almanya'dan HK 416 A5, ismi bile uzun. Amerika'dan da M4 gibi piyade tüfeklerini kullanıyordu bizim özel kuvvetler. Sonra yaptırımlara girdik. Hayırlısıyla. Ben seviyorum. Hep söyledim. Yani daha da yaptırım uygulasalar olur. Yani sonuçta biz 85 milyonluk dev gibi bir ülkeyiz. İki tane roketimiz 6 ay eksik olsa kimse bize gelip de roket atamaz. Onu söyleyeyim yani. Öyle Türkiye gibi bir ülkeyle askeri açıdan dalaşmaya kalkmak intiharın bir başka modeli yani. İntihar. Böyle görmek lazım. Şimdi Türkiye'ye ambargo koyup piyade tüfeği bile vermeyen bu ülkelere cevap yerli firmalardan. İşte böyle geldi. Önce SAR 56, sonra MAR 556 teslimatlarıyla ambargo, yani Alman ve Amerikan ambargosu milli ve yerli sorun zeminde çözülmüş oldu. Yurt dışına bağımlılık özellikle bizim piyade tüfeğimizde ki en önemli araçlardan biri. Ya Amerika'dan niye alacağız ki?
Kendi savunma sanayimizde üretiriz. Kara Kuvvetleri Komutanlığı 7.62 mm makineli tüfek ihtiyacını sarsılmazdan 5.56 mm'lik makineli tüfek çözümünü de kale kalıptan yapmış. Ekim ayı sonunda ilk kez teslimat yapıldı. Bu yeni. Yeni Ekim ayında. KMG 556 ismi verilen kale kalıp ürünü makinalı tüfek 50 bin atım gerçekleştirmiş ve dayanıklılık testiyle uluslararası bütün testlerden geçmiş. Şimdi burada bir duruyoruz. Türk milli ve yerli savunma sanayinin en büyük avantajı işte tam burada başlıyor. Niye? Biz başkaları gibi kendimize göre bir silah üretmiyoruz. Hani abi işte şurası güzel olsun, burası, hayır, öyle bir şey üretmiyoruz biz. Biz milli ve yerli çözüm dediğimiz şeyi ne üretirsek üretelim. Top, tank, ne? İşte milli piyade tüfeği NATO standardında olması gerekiyor. Ya NATO standardı en yüksek standart. Onun üstünde standart yok. Yani 42 çok ağır test uygulanıyor. Bir silah üretiyorsunuz. Getir bakayım diyor ordu. Şimdi diyor bunu biz her hava koşulu, her iklim, her şeyde 42 ayrı testten geçiriyor. Her biri uluslararası sertifikasyon çerçevesinde o testte kontrol ediliyor. Sonuç, tamam NATO standartlarına uygundur dediğin an zaten dünyanın her yerine satıyorsun. Dünyanın NATO üyesi olmayan bütün orduları da zaten senin bu sertifikasyonuna bakıyorlar. Ha, bu NATO standardında bir piyade tüfeği ise Zimbabwe'ye çok iyi gelir <laughs> deyip alıyorlar. Yani bizim böyle bir şeyimiz de var. Birinci Dünya Savaşı'nda Alman tüfekleriyle savaşmışız. Kurtuluş Savaşı'nda Rusya olmasa tüfeğimiz yok. Sağ olsun Vladimir İlyich Lenin, sonradan bizim antikomünist çağlarımızda adama demediğimizi bırakmadığımız adam Atatürk'ü silaha boğuyor. 1974'e kadar ta o dönemlerden silahlarla şey yapmışız. Hatta 1974 Kıbrıs Harekatı'nda ben biliyorum, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bazı böyle makinalı Thompson'lar falan filan, onlarla çıktık biz oralara yani. Piyade tüfeğimizin kalitesi bile yoktu 74'te. Bunu söylüyorum. Ve bu konuda nedense biraz geç kalmışız şey olarak. Makina Kimya Endüstrisi AŞ ile Kale Kalıp ve Sarsılmaz'ın geliştirdiği Türkiye'nin ilk milli piyade tüfeği.
MPT 76, sonra bir de MPT 55'i yapıldı bunun. Biri 7,62 milimetre kalibreli, biri 5,56 milimetre. Bunlarla biz moral bulduk 2014'te. Bundan 10 yıl önce. Niye? Çünkü anladık ki tüfek bile vermiyorlar. Hani Erdoğan demişti ya, ya polise tabanca alacağım, tabanca vermiyorlar dedi. Tabanca vermediler. Türk Polis Teşkilatı'na Amerika tabanca vermedi. Şimdi ben isim isim tekrar saymayacağım. Ama her savunma sanayi fuarında gidiyorum. Bizim tabanca üreten firmalarımız var. Çok değerli. Hepsini de selamlıyorum burada. Yani bizim Amerika'dan almamıza gerek yok. Biz Amerika'ya satalım artık. Biz oraya gelmişiz. O yüzden bu ambargolar sayesinde işte biz de böyle bir başarı öyküsü oluşturmuş olduk. Hoşça kalın.